Sahte şeyh mahkemeyi etkilemek için on dört yeni tanık getirtti, hakim sayıyı fazla bulup duruşmayı erteledi. Sakarya'da yanında yaşayan ailenin on iki yaşındaki kızına cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla tutuklanan Uşşaki Tarikatı'nın sözde şeyhi Eyüp Fatih Şaban'ın yargılanmasına devam edildi. Şaban'ın avukatı on dört yeni tanık olduğunu belirtirken mahkeme tanık sayısının düşürülmesine karar vererek mahkemeyi erteledi. Akyazı ilçesinde on iki yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla tutuklanan Uşşaki Tarikatı lideri sözde Şeyh Eyüp Fatih Şaban'ın Sakarya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına devam edildi. İkinci duruşmaya tutuklu bulunduğu cezaevinden Segbis'te katılan Şaban suçlamaları kabul etmedi. Sanık avukatları da küçük çocuğun beyanlarının çelişkili olduğunu ve on dört yeni tanık olduğunu belirterek onların dinlenmesini istedi. Ayrıca küçük kızın ailesinin Fatih Şaban'dan yüklü miktarda para istediğini belirten sanık avukatı bunlarla ilgili belgeleri ve konuşma dokümanlarının alınmasını talep etti. on dört tanığın dinlenmesinin yargı sürecini uzatacağını göz önünde bulunduran mahkeme heyeti, tanıkların makul bir sayıya düşürülerek dinlenmesine ve sanığın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı yirmi sekiz Mayıs gününe erteledi. Mahkeme sonrasında açıklama yapan UCİM Saadet Öğretmen Çocuk İstismarıyla Mücadele Derneği Genel Başkan Yardımcısı Yücel Ceylan, bugün sanık tarafı on dört tane tanık için mahkeme heyetine dilekçe verdi. Biz Türkiye'nin her yerinde istismar davalarına giriyoruz ve inanın istismarcılar tanıdıklarını, dostlarını, arkadaşlarını tanık olarak getiriyorlar. Bu tanıklarsa iyi adamdır, hoş adamdır, iyi iş adamıdır, iyi dosttur diye tanıklık ediyorlar ama biz her yerde istismarın tanığı olmadığını söylüyoruz. İstismar iki kişi ve dört duvar arasında geçer. O iyi dinlediğiniz şahsın dört duvar arasında nasıl bir insan olduğunu bilemezsiniz. Umut ediyoruz ki mahkeme heyeti de bu tanıkları dinlese bile dikkate almayacaktır dedi.